Merhaba arkadaşlar, K P S Dayı kanalına hoş geldiniz. Bugün genel tekrar tarih soru cevap beş P D F'ini sizlerle paylaşıyoruz. Diğer P D F'leri de YouTube kanalımdan, kanalımızdan indirebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki videolardan bakabilirsiniz. P D F'imizi incelemeye kalkarsak arkadaşlar birinci sorudan başlıyor. Hem soru cevap hem de arkadaşlar bilgi verici soru cevaplar. Mesela Tolunoğlu hakkında bilgi veriniz diyor. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'dir. Kurucusu Tolunoğlu Ahmet'tir. Kahire şehrinde kurulmuştur. Halkın çoğunluğu Arap, yöneticileri Türktür. Bu da devletin kısa sürede yıkılmasında etkili olmuştur gibi önemli bilgiler veriyor arkadaşlar. Mutlaka indiriniz. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olup açıklama kısmındaki linkinden P D F'i ücretsiz bir, bir şekilde indirebilirsiniz. İndiremeyen arkadaşlar K P S Dayı Instagram kanalından bize mesaj atsınlar. Oradan biz zaten bütün P D F'leri ücretsiz atıyoruz. Ayrıyeten yayın kanallarımız var arkadaşlar. Hem WhatsApp'tan hem Instagram'dan. Oradan da arkadaşlar katılıp e, her P D F attığımızda oradan haberdar olup indirebilirsiniz. E, oralara da katılmak ücretsiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mesela İbn Rüşd hakkında bilgi veriniz. Batı'da Averroes olarak bilinir. Şarih yani yorumcu unvanıyla bilinir. Tehafütü Tehafüt ve Makale fil Mizaç eserlerini kaleme almıştır. Avrupa'da Aristo'yu tanıtmıştır arkadaşlar. Direkt bunlar e, soru olarak her bir cümlesi soru olarak gelme ihtimali vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kaç soru var ona bakalım. Toplam elli soru arkadaşlar. Mutlaka indirin. Dediğim gibi bu beşinci P D F'imiz. Daha öncelerini de isteyenler videolarımızın açıklama kısmından indirebilir ya da Instagram'dan bize mesaj atabilir arkadaşlar. Oradan da elimizdeki P D F'leri ücretsiz bir şekilde atıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir emoji de olsa yorum atmanızı istiyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.